Birlikte döner oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, tabletten de oynamıştım. Ve onuncu güne kadar gelmiştim. Pardon, on ikinci güne kadar. Vallahi telefonda oynarken kesmesi bayağı kolay. Ama tablette oynarken kesmesi bayağı zor. Çünkü iki saat ekrana tırnağınızı sürüyorsunuz. Tabi bazılarınız kalemle yapıyor. Oğlum yeter lan. Bir döner kesmek bu kadar mı uzun sürüyor? Heh. Şöyle tablette vallahi daha hızlı koyuyorduk biz bunları ya. Şöyle patateslerimizi de koyak. Oğlum iki tane iş demeyin ya. İki tane döner yapmak ne kadar zor, sizin haberiniz var mı ya? Al git şu dönerini. Al git. üç beş lira veriyorsunuz zaten. Al biri de yarım. En son hatırlarsanız arkadaşlar. Ne bağırıyorsun ya? Dayıya bak sen. Al lan, bir tanesi yarım olacak. Full mü? Galiba ben kazıklandım. Dedeye de yarım döner vermeye utandım lan. Eee, ne yapıyorsun Pepe? Pepe'nin dedesine benziyorsun oğlum sen aynı. Acaba şu şeye de döner verebiliyor muyuz ya? <laughs> Yiyormuş lan. Çok iyi. Daha demin yanlışlıkla mikrofona vurdum. Sesi, ses bir anlığına ne oluyor lan demişsinizdir. Bakın arkadaşlar, şimdiki döneri buna yedireceğim. <laughs> Yiyormuş ya bu da. İyi, bayağı işimize yarar belki. Artık size değil, yandaki adama vereceğim valla. Çok güzel yiyor diye. Ağzını şapırdatması daha da komik. Fazlalık dönerleri bana verebilirsin de diyor. Hadi son dakikada sa- sana döner yapacağım. Oğlum yine mikrofona vurdum. Nasıl bir malım ben? Bugün bitsin, ben geliyorum. Evet, son dakika döneri ye bakayım. Lan masada üç T L kaldı. üç T L'yi alamadık. Neyse, seksen üç T L toplandık. İyidir. Şöyle atma at. Vallahi bıktım artık. Atma ya.
Ne diyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi ne satın alsak? Şu an gözümün önündeki dört şey mi? Kaç lan, dur sayayım. iki, dört. dört şey de bayağı değerli. Hmm. Acaba para da çok yetmiyor ki. Neyse buna yorumlarda bakarız. Arkadaşlar sizce iki defa iki şeydeyken mi, iki defa dokunuştayken mi alayım, ızgara mı alayım, yoksa patates mi, yoksa şey mi, milkshake mi? Yani milkshake dediğime bakmayın da adını unuttum, meyve suyu mu? Şöyle döneri hemen kes kes. İlk önce arkadaşlar döneri keseceksin. Dönerin eti olmazsa ona döner diyen Türk değildir. Dönerin içinde et yoksa ona döner diyen Türk değildir. yüzde doksan dokuz Amerikalıdır. Aa, kes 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 kes. Tamam. Daha demin yine mi mikrofona vurdum ben? Elim arada sırada çarpıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alın artık bu saatten sonra size yarım döner vereceğim. Cidden patates kesmek çok zor. Uzun da sürüyor. Az sümüklü velet. Artık yarım vereceğim size ya. Bıktım sizden. İkişer ikişer istiyorsunuz ya. İnsafınız yok mu sizin? Al git. bir altmış bir yetmiş boylu. Arkadaşlar ben bu videoların hepsini bir günde çekiyorum. Sonradan yayınlıyorum. Yani öyle kolay değil. Bu videoyu birleştirdim. Çünkü gecenin ikisinde video çekerken uyuyakalmışım. Evet arkadaşlar. Uyuyakaldığımdan dolayı da maalesef video bölündü. Ve şimdiki arkadaşlar telefondaki hesaptan kasılacağız biraz da. Telefondaki hesapta fazla bir şey yapmamıştık. Şöyle maçlar başlamaz keselim dönerlerimizi. Abi döner kesmek cidden çok zor ya. En zor döner kesmek. Harbi diyorum, döner ile patates kesmek çok zor. Aa, çocuk müşteri. Çocuk müşteri geldi, döner istiyor. Ver bakayım yağları abiciğim. Ver. Heh, tamam. Şöyle çocuk adamımıza verelim hemen. Al bakayım çocuk adam. Abi götür bunu. Ne? üç T L ne lan? En iyisi birazcık bekletmek. Çünkü biraz bekletince arkadaşlar sanki daha fazla para veriyor. Veya da ben malım. Yani ben bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, birazcık bekleteceğim bu abişleri. Dedim ki bari beklerken döner keseyim. Şöyle sakin sakin. Çok sakin. Çok sakin. Al git dönerini. Lan. Ee, ama kızdın ya sen. Soldaki adam da bayağı kızdı. Al şu dönerini de yürü git. Oh. Hıyar parası. Vallahi hıyar parası. Al ablam şunu. Patatesimiz bitti. Kusura bakma. Kusura bakma. Kusura baktı. kırk yılın başındaki maksimum esprim. Gençler patates bitti. Kusura bakan olursa. Kaç T L verdi lan bu? Bekleyin daha. Birazcık bekleyin be kardeş. Birazcık bekleyin. Birazcık bekleyin. Döner keseyim. Heh. Siz herhalde kolay zannettiniz bu işleri. Kolaysa gelin kendiniz çalışın. Ver şu bir lirayı. Dede var. Abicim ayıp denilen bir şey var. Şu dedenin siparişi halledek. Bak dedede de iyi para vermiş. Emekli maaşını çekmiş adam herhalde. Döner de keseyim la, bir durun be müşteriler. Uuu be. Çift taraf, çift taraflı bıçak almıştık arkadaşlar en son hatırlarsanız. Ama bir tabletteyken. Şimdi telefonda bayağı bir zorlayacak. Yürü git, yürü git. Vermeyeceğim sana döner. Al birini. Dur birazcık döner keseyim. Eğer gidersen seni polise veririm. Ay gün bitti. on ikinci güne kadar oynayacağız arkadaşlar. Bugünlük kazanç yüz on bir müşteriden yüz altı T L'yi ben nasıl kazandım? Atma. Ma reklam atma. Reklam atma şu reklamı. Evet şimdilik hmm, bayağı değerli şeyler var ya. Ne alsak? Ne alabiliriz acaba? Ocak almayacağım. Çünkü şu ocağı ben bir yerde sağda solda duymuştum. Neymiş? Şey yapıyormuş arkadaşlar ocak. Eğer zamanında çıkartmazsak yanıyormuş. O yüzden döner bıçağı aldım. Şöyle kes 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 kes. Aa bak patates sorunumuz da var. Patates de hızlı kesmeliyiz. Hı.
Ablacığım bekle. İkisi de patatessiz olacak. Kusura bakma. Bu yarım oldu biraz sanki ya. Sizin yemek... Aa. Sizin yemeklerin içine patates eklemezsem ne yaparsınız? Bu da yarım. Al. Hepinize yarım döner vereceğim ve fazla para alacağım. İyi ya. Ha, dolandırıyorum oğlum millet resmen. Ama onlar da bizi dolandırıyor kardeşim. Bu ne biçim iş ya? Verdikleri para üç beş bir şey. Aa, biz yapıyoruz tam bir. Bir tane tam yapıyoruz. Adamlar bize üç beş T L veriyor. Al git dede ya şu dönerini. Yarım buçuk zaten. Al sadece et ve turşu koyacağım al. Patates bitse ne yapacaksınız? Al şunu al yürü git. Çocuk geldi. Oğlum çocuğu mutsuz ettik ya. Sar. Geri aç. Hırsızın çıkmasına da az kaldı. Ama tablet bölümünde arkadaşlar. Oğlum benim sesim niye garip çıkıyor ya? Zombi gibi sesim var. Al sporcu seni. E-sporcu. Meyveli suyu da alacağız. Meyveli suyu. Meyveli suyu. Me memeli suyu. Sen bir birazcık obur elemansın. Sana yemek vermesek olur mu? Şu anda kötülük yapmış gibi olacağım ama daha çok iyilik yapacağım. Çünkü birazcık zayıflaman lazım. Çok yağlı şeyler yemişsin abi ya. Vermeyeceğim sana. Fazla yağlı yemişsin. Git abi. Aa, benden fazla yemişsin. Kaç kilosun sen? elli kilo musun? Aa, al ya al git al. Şu an kötülük yapmış oldum resmen. <clears throat> Harbi diyorum kötülük yaptık ya. <clears throat> Herhalde çocukları döner işte diye çocuklarına döner götürüyor. Babaya benzeri bir tipti. Arkadaşlar ben gün bitti. Lan orada tezgahın üzerinde para kaldı. İyi müşteri gelmiş. altmış altı T L kalmış. Atma. Sonunda ya.
Tamam. Fırın almayacağım ama alırım belki. Bir şunu almayı planlıyorum. Bir de bu ikisini. Bu ikisi işimizi görür. Evet, hem de çok iyi görür işimizi. Bayağı güzel görür. Şöyle al bakayım nenem. Ay, patates kesmek cidden zor. Bu abla üzüldü lan. Al, birazcık yarım oldu sanki. Üzgünüm ama ablacığım yarım döner vereceğim ilkini. <gasps> Çocuk müşteri geldi. Tamam yap. Turşu çok katamadık. Oo, çocukta da iyi para varmış. Oğlum canım da döner çekti. Ay ben böyle videoyu ya. Al git dönerini. Tombik abla. Bunda sadece lavaş mı yapabiliyoruz? Tombik yapamıyor muyuz? Oo, öğrenci. Al. Sakın kızma bana. Birazcık yarım oldu. Dayı sana hiç vermeyeceğim ya döner. Maalesef. Şaka. Ya ne, ne biçim sabırsız insanlarsınız ya. Bekleyin birazcık döner kesek. Oo, Albert Einstein da gelmiş Türkiye'ye. Hoş geldin Albert Einstein. Kusura bakmayın efendim, birazcık geciktik. Al şu tek dönerini de git. Al, birazcık yarım oldu sanki. Oo, güzel para verdi. Uyan lan. Heh. Evet arkadaşlar, rahat. Güzel dönerlerimiz hazır. Birazcık yarım oldu, kusura bakma. Herkes de kusura bakıyor. Artık bu saatten sonra masanın üzerinde bir, bir T L'cik bile bırakmayacağım. Nedense hırsız gelecek. Ve tüm manilerimizi çalacak. Ver manilerimi, manilerimi ver. Ablam maalesef yetişemiyoruz. Bakalım yüz kırk altı. Oha, on dört müşteriyle. Ya bir dur. Allah Allah, üç saat bekletiyor ya. Dilencinin gelmesine bir gün kaldı abi ya. Çok sıkıntı. Acaba iki adımdayı mı alsam patates kesmeyi mi?
Acaba biriktirsem mi? Yakın da aslında. Ama patates kesmek de bilmiyorum. beş yüz liraya kadar biriktireceğim. Şöyle kes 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 dönerimi. Dönercumuz. Ben bir arkadaşlar on ikinci güne kadar geleyim. Evet arkadaşlar, on ikinci günümüze gelmiş bulunmaktayız. Evet. Ya atma daha, bismillah. Bismillah ne arkadaşlar? Bismillah ha. Bismillah. Bismillah. Ha. Bismillah ya. Biz tablette kaçıncı güne kadar gelmiştik? on iki dediğim arkadaşlar ya. Durun bir bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar, baktım gerçekten on ikinci güne kadar gelmişiz. <clears throat> En iyisi bunu alayım. Lan o değil ha. Tamam, bunu alıyorum. Abi çok para gitti ama değdi. Atma! Şu reklamlardan nefret ediyorum. Bir el girelim bakalım bir. Uy, dönerimiz de cidden çok hızlı kesiliyor. Şöyle bir tane müşteriye verelim. Arkadaşlar bu arada deneme amaçlı girdim ben. Ha, dilenci de geldi. Bir, iki. Aa cidden iki adam da. Al ablam, manilerimi ver. Şu dilenciyi ben uyarmayı ara sıra unuturum. Şşş. Para cukkayı, parayı vermedi. İşe bak ya. Tamam. Evimize dönelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.